Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer ve eşi Meral Seçer, şehit aileleri, yakınları ve gazilerle yemekte bir araya geldi. Programa Başkan Seçer ve eşi Meral Seçer'in yanı sıra Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan ve eşi Yıldız Pehlivan, Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanı Tuğamiral Fuat Gedik ve eşi Oya Gedik, Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili Cengiz Gökçel'le Gazi Derneklerinin şube başkanları, şehit aileleri, yakınları ve gaziler katıldı. Yemek programında Kur'an-ı Kerim tilaveti okundu ve ardından konuşmalara geçildi. Etkinliğe katılan şehit aileleri, yakınları, gazileri selamlayan Başkan Seçer, bundan 101 yıl önce kazanılan zaferin büyük bir mücadele sonucunda kanla ve canla ödenen bir bedelinin zaferi olduğunu vurguladı.
Bugün kentimizin ulusal kurtuluş mücadelesinden zaferle çıktığı 101. yıl. 3 Ocak 1922'de bu topraklarda bir daha dönmemek üzere işgalci güçler arkalarına bakmadan kaçtılar, gittiler. Elbette ki büyük bir mücadelenin, alın terinin, kanla canla ödenen bir bedelin zaferidir. Bundan 101 yıl önce kazanılan zafer. Ancak daha sonra Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün savaş meydanlarında kazandığımız zaferi ekonomik zaferlerle taçlandıracağız deyip Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması, ardından ülkenin yeniden inşası ve muasır medeniyetler seviyesine yükselmesi için gösterilen çaba bir asırdır bu kadim topraklarda, bu aziz topraklarda devam ediyor. Dünya değişiyor. Ülkemiz de değişiyor. Güçlü ülkelerle mücadele etmek için, dünyada saygın bir toplum olabilmek için dünden çok daha fazla gayret etmek, çalışmak durumundayız. Mersin'imiz Türkiye'nin değil dünyanın en değerli kentlerinin başında geliyor. Doğasıyla, coğrafyasıyla, Tarihi kültürel birikimiyle ama her şeyden önemlisi insanının güzelliğiyle, çalışkanlığıyla, kalbiyle saygıdeğer bir kent.
Başkan Seçer daha sonrasında ise Türkiye Muharip Gaziler Derneği Mersin Şubesi'ni ziyaret ederek gazilerle bir araya geldi. Kurtuluş coşkusunun yaşandığı ziyarette dernek başkanları tarafından Başkan Seçer ve protokol üyelerine plaket takdimi yapıldı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.